Alarko. Evet, çok kuvvetli geldi ya. Müthiş geldi. Şimdi bu son şuradaki çıkış dalgasından sonra bir düzeltme yapmış. Bu kopmanın dibiyle bu tepeye attığım Fibonacci'ye göre yaklaşık altmış yedi ile yüz otuz beş çıkışının yarı yoluna gelmiş. Burada aynı zamanda yüz kırk dört günlük hareketli ortalama var. Şimdi burada e, bir kere gene aynı hikayeyle anlatayım. Hep grafiklerde düşen trendler var bak. Yatırımcı zaten o yüzden para kazanamıyor. Bak gene bir örnek vereyim.
Hı hı.
Belki yayının başındaki analizleri görmeyenler vardı. Şöyle yapalım hatta onu. Şu açıyla çizelim. Bak bu yükseliş trendinde bu hareketli ortalamalar ve bu turuncu geç kırılmadıkça herkes para kazandı. Bak, bu hareketli ortalamaların üstünde herkes para kazandı. Nereden alırsan al kazandın. Bak şimdi ne yapıyor? Düşen trendde ve hareketli ortalamaların altında. E, o zaman e, şu anda yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu anda o çıktığı şeyi soğutuyor. Kazandıklarımızı korumaya çalışacağız. Ne yapacağız? Aşağıda doksan dokuz yetmiş beş önemli bir destek. doksan dokuz yetmiş beş önemli bir destek Alarko Holding için. doksan dokuz yetmiş beşin altında doksan üç kırklara kadar, doksan üç kırklara kadar baskı devam edebilir. Bu baskıda, bu baskıda hani ben Alarko Holding'i beğeniyorum, ben Alarko Holding'e bir yatırım yapmak istiyorum diyen varsa, bak şahsi fikrim doksan dokuz yetmiş beşten ziyade doksan üç kırk seksen üç bandına doğru bir geri çekilmenin devam etmesi Alarko'yu beğenenler için buyurun size fırsat demek olur. Tamam mı?
Hı hı.
Bu fırsat, yani düşüşün bir fırsat olarak okuması. Hocam benim fırsatla falan işim yok. Zaten ortalık karışık. Ben trend istiyorum. Ben güvenli bölge istiyorum. Benim varsın düşükten almayayım, ben yukarı giderken almak istiyorum diyen varsa da çok net söylüyorum. yüz on beş kırk altı geçilmedikçe trend yok. No trend, no money. Tamam mı? Bu kadar basit.
Peki.
yüz on beş kırkın üstünde Alarko trend başlatır. Kısa hedefi yüz kırk T L olur. Bak kısa hedefi yüz kırk T L olur. Ardından da ardından da Fibonacci bir altı yüz on yüz elli altı T L'ye doğru kuvvetli bir yukarı harekete başlar. Ancak yüz kırk dört ve yüz elli altıya doğru atağın güvenli ve e, teyitli bir bölgeye geçebilmesi için yüz on beş kırk altı geçilmedikçe dediğim gibi beklemeye devam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Endeks düzeltmesine, Alarko düzeltmesine devam eder.
Peki.